Rusya, paladyum destekli stablecoin'i piyasaya sürdü. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir sesli makale ile karşınızdayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olup zile tıklamayı ve de beğenip yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Atomize. Şubat iki bin yirmi ikide Rusya Merkez Bankası'ndan kayıt alarak ülkenin ilk yasal dijital varlık yöneticisi olmuştu. Rusya hükümeti destekli tokenizasyon platformu Atomize, yerel banka Rosbank ile beraber paladyum destekli ilk dijital varlığını çıkardı. Rosbank, pazartesi günü resmi olarak yaptığı açıklamada, Rusya'nın ilk dijital varlık anlaşmasında bir yatırımcı olarak rol aldığını ve blockchain firması Atomize'nin ilk ortağı olduğunu duyurdu. Yapılan duyuruya göre yeni çıkarılan dijital varlık, Atomize aracılığıyla çıkarılan ilk finansal varlık, D F A olma özelliğini taşıyor. Platform, geçtiğimiz Şubat ayında Rusya Bankası'ndan kayıt alarak ülkenin ilk yasal dijital varlık yöneticisi haline gelmişti. Atomize ve Rosbank, oligark Vladimir Potanin'in ortak olarak kurduğu bir Rus holding ve yatırım şirketi Interros tarafından destekleniyor. Rusya merkezli nikel paladyum madenciliği ve döküm şirketi Nornickel C E O'su, iki bin on dokuzda yaptığı duyuruda İsviçre merkezli bir paladyum fonu aracılığıyla paladyumu yeniden tokenleştirme planlarını açıklamıştı. Interros'un yaptığı bir duyuruya göre Atomize, Potanin'in yakın zamanda satın aldığı özel Tinkoff Bankası, yazılım mühendisliği firması Regsoft ve Rosbank da dahil olmak üzere Interros'un dijital ekosisteminin önemli bir parçası olarak hizmet verecek. Potanin, söz konusu duyuruda, bu gerçekten de dikkate değer bir gelişme. Rus şirketleri ve bireyleri artık bu metala yatırım yapma fırsatına sahip, cümlelerini kurdu. Oligark ayrıca Rusya'nın ekonomisinin yeni bir tokenizasyon dönemine girdiğinin de altını çizdi. Potanin ayrıca Atomize tarafından çıkarılan paladyum tokeni gibi dijital finansal varlıkların, er ya da geç Bitcoin, B T C gibi dijital paraların yerini alacağını söyleyerek sözlerine şu şekilde devam etti. Endüstriyel ve diğer tokenler, kripto para birimlerinin aksine fiziksel varlıklarla destekleniyor, aynı zamanda blockchain teknolojisinin kullanılması ise tokenlerin işlemlerini güvenilir, kullanışlı ve şeffaf hale getiriyor. Yani tokenlerin kripto para birimlerini yenerek onları dijital ekonominin kenarına iteceğine inanıyorum. Atomize ve Rosbank, yeni yatırım ürününden teknik olarak paladyum tokeni olarak bahsederken, ürün ayrıca değerli metallerle desteklenen bir stablecoin olma özelliklerine de sahip. Banka, yapılan duyuruda, söz konusu yenilikçi ürün ayrıca Rosbank'a, paladyumun piyasa değerine eşdeğer bir nakit talep hakkı da veriyor, ifadelerini kullandı.